İddaa Kazandıran Taktikler kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. on dört Mayıs Cuma bülteni ile sizlerle birlikteyiz. Hep beraber analizlerimize ve tahminlerimize bakacağız. Bizde her şey şeffaf. Hızlı bir şekilde dünkü tahminlerimizde neler yaptık, nasıl geçti diye bakacak olursak. Dün vermiş olduğum tahminlerde yüksek isabetle yirmi bir tahminin yirmisi de başarı elde ettik. Tahminlerimiz oldukça yüksek başarılı bir şekilde sonuçlandı ve herkese güzel kazandırdı. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Bu arada dünkü başarımız defalarca tekrarlamıştı. Hala mesajlar gelmeye devam ediyor. Teşekkür mesajları. Ben de herkese teşekkür ediyorum. Ama şu uyarıyı daha önce yaptığım gibi sizlere defalarca da olsa yapacağım. Aman ha dikkat. Bakın yok işte hepsini biliyor. Bu kadar çok bileni görmedim. Ne derse geliyor. Çok güzel tahmin yapıyor. Teknik analizi çok güzel sunuyor. Bu sefer bir öncekinden çok daha misli gireyim. Daha önce üç atıyordum. Bu sefer beş atayım, on atayım, yirmi atayım. Her bütün kasamda gireyim gibi e, risklere girmeyiniz. Mutlaka da şans yanımızda olmuştur bu zamana kadar. Kimseye umut dağıtmıyoruz. Kimseye de umut tacirliği yapmıyoruz. Ama en mantıklı, en ideal, en olabilir tercihleri sizlere sunmaya çalışıyoruz. Artık işimizde çok fazla değil. Azıcık da şans olursa, yanımızda olursa çok güzel sonuçlar elde edebildiğimizi gördük, görüyorsunuz. Ama bir nokta sıfır beş oranın bile garantisi olmadığını bir kez daha hatırlataraktan bültenimize hemen başlayalım. Maçlarımızı yorumlarken her zamanki gibi saat saat ilerleyeceğiz. Maçlara geçmeden önce lütfen beğenilerimizi gö- gösterelim. Bu arada çok güzel beğeniler atmışsınız videolarımıza. Bunlarla ilgili de her, hepinize teker teker teşekkür ediyorum. Gerçekten izlenme sayımıza göre yüksek beğeni gelmesi müthiş bir şey. Elleriniz dert görmesin diyelim. Hep beraber sinerji ve enerji oluşturalım her zamanki gibi. Bu bültenimizde de lütfen beğenilerinizi bekliyorum. Bu aranızda kanalımıza abone olan birçok yeni üyemize de hoş geldiniz diyorum. Diğer arkadaşlarınızın da bilinçli tercihlerde bulunabilmesi için kanalımızı sosyal medya platformlarında paylaşmayı lütfen unutmayalım. Tüm bildirimleri açtığınız takdirde videolarımız anında sizlerle buluşacaktır. Hatırlatmaları fazlasıyla yaptık. Artık maçlarımızı yorumlamaya başlayabiliriz. İlk karşılaşmamız saat on iki sıfır beşte başlayacak olan Avusturya birinci Lig A Lig'den Macarthur Melbourne Victory karşılaşması. Avustralya birinci Lig'inde Macarthur beşinci sırada, Melbourne Victory on birinci sırada yer alıyor. beşinci sıradaki Macarthur'un otuz iki puanı, on birinci sıradaki Melbourne Victory'nin on beş puanı bulunuyor.
Macarthur'un son beş karşılaşmasına baktığımızda bir galibiyet, üç beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Melbourne Victory ise son beş karşılaşmasında bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Goller açısından her iki takımın son beş karşılaşmasına baktığımızda Macarthur son beş karşılaşmanın dördünü bir buçuk üste tamamladı. Melbourne Victory de aynı şekilde son beş karşılaşmanın dördünü bir buçuk üste tamamladı. İlk yarı sıfır beş üst, maç geneli bir buçuk üst tercihinin gelmesi beklediğim karşılaşmalarından bir tanesidir. Ayrıca favori ev sahibinin gol ve goller bulabileceği bir karşılaşmadır. Maç saatinde takımların eksik ve cezalarına bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarda değerlendirebilirsiniz. İkinci karşılaşmamız Letonya birinci Ligi Virsliga'dan saat on yedide başlayacak olan Daugavpils Noah karşılaşması. Letonya Ligi'nde Daugavpils dördüncü sırada, Noah ise dokuzuncu sırada yer alıyor. dördüncü sıradaki Daugavpils'in on üç puanı, dokuzuncu sıradaki Noah'ın ise puanı bulunmuyor. Son beş her iki takımın son beş karşılaşmalarına baktığımızda Daugavpils son beş karşılaşmasında üç galibiyet, iki mağlubiyet aldı. Noah ise son üç maçında galibiyeti yok. Her iki takımın son karşılaşmalarına baktığımızda Daugavpils'in üç tane bir buçuk üstü bulunuyor. Noah'ın da aynı şekilde üç tane maçı bir buçuk üstte tamamlanmış durumda. İlk yarı sıfır beş üst, maç geneli bir buçuk üst tercihinin gelmesini beklediğim karşılaşmalardan bir tanesidir. Ayrıca favori ev sahibinin gol ve goller bulabileceği bir karşılaşmadır. Maç saatinde her iki takımın da eksik ve cezalarına bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarda değerlendirebilirsiniz. Üçüncü karşılaşmamız Sırbistan birinci Ligi Süper Liga'dan saat on dokuz sıfır beşte başlayacak olan Bačka Crvena Zvezda karşılaşması. Bačka Sırbistan birinci Ligi'nde yirminci sırada, Crvena Zvezda Sırbistan birinci Ligi'nde birinci sırada yer alıyor. yirminci sıradaki Bačka'nın on altı puanı, birinci sıradaki Crvena Zvezda'nın yüz iki puanı bulunuyor. Her iki takımın son beş karşılaşmasına baktığımızda Bačka'nın son beş karşılaşmanın beşinde mağlubiyetle tamamladı. Crvena Zvezda son beş karşılaşmasında dört galibiyet, bir beraberlik aldı. Goller açısından her iki takımın son beş maçına baktığımızda Bačka son beş maçın üç tanesini bir buçuk üste tamamladı. Crvena Zvezda ise son beş maçın dört tanesini bir buçuk üste tamamladı. İlk yarı sıfır beş üst, maç geneli bir buçuk üst tercihinin gelmesini beklediğim karşılaşmalardan bir tanesidir. Ayrıca favori deplasmanın gol ve goller bulabileceği bir karşılaşmadır. Maç saatinde her iki takımın da eksik ve cezalarına bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarda değerlendirebilirsiniz.
Dördüncü karşılaşmamız Litvanya birinci Ligi A Lig'den saat yirmide başlayacak olan Dainava Alytus Riteriai karşılaşması. Litvanya Ligi'nce Dainava Alytus dokuzuncu sırada, Riteriai ise beşinci sırada bulunuyor. dokuzuncu sıradaki Dainava Alytus'un dokuz puanı, beşinci sıradaki Riteriai'nin ise on dört puanı bulunuyor. Her iki takımın son beş karşılaşmasına baktığımızda Dainava Alytus son beş karşılaşmanın üçünü galibiyetle, ikisini mağlubiyetle tamamladı. Riteriai ise son beş karşılaşmasında iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Goller açısından her iki takımın son beş karşılaşmasına baktığımızda Dainava Alytus son beş karşılaşmanın üçünü bir buçuk üste tamamladı. Riteriai ise son beş karşılaşmanın tamamını bir buçuk üste tamamladı. İlk yarı sıfır beş üst, maç geneli bir buçuk üst tercihinin gelmesini beklediğim karşılaşmalardan bir tanesidir. Ayrıca favori deplasmanın gol ve goller bulabileceği bir karşılaşmadır. Maç saatinde her iki takımın da eksik ve cezalarına bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarda değerlendirebilirsiniz. Dördüncü karşılaşmamız Kuzey İrlanda birinci Ligi Premiership'ten saat yirmi bir otuzda başlayacak olan Glenavon Warrenpoint karşılaşması. yedinci sıradaki e, Glenavon Kuzey İrlanda birinci Ligi Premiership'te yedinci sırada, Warrenpoint ise dokuzuncu sırada yer alıyor. yedinci sıradaki Glenavon'un elli beş puanı, dokuzuncu sıradaki Warrenpoint'in ise otuz üç puanı bulunuyor. Glen, her, her iki takımın son beş karşılaşmasına baktığımızda Glenavon son beş karşılaşmasında üç galibiyet, iki mağlubiyet aldı. Warrenpoint ise son beş karşılaşmanın ikisini galibiyetle tamamladı, üçünü mağlubiyetle tamamladı. Goller açısından her iki takımın son beş karşılaşmasına bakacak olursak, Glenavon son beş karşılaşmanın beşini de bir buçuk üste tamamladı. Warrenpoint ise son beş karşılaşmanın dördünü bir buçuk üste tamamladı. İlk yarı sıfır beş üst, maç geneli bir buçuk üst tercihinin gelmesini beklediğim karşılaşmalardan bir diğeridir. Ayrıca favori ev sahibinin gol ve goller bulabileceği bir karşılaşmadır. Maç saatinde her iki takımın eksik ve cezalarına bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarda değerlendirebilirsiniz. Son karşılaşmamız İngiltere birinci Ligi Premier Lig'den saat yirmi ikide başlayacak olan Newcastle Manchester City karşılaşması. Premier Lig'de Newcastle on altıncı sırada, Manchester City ise birinci sırada yer alıyor. on altıncı sıradaki Newcastle'ın otuz dokuz puanı, birinci sıradaki Manchester City'nin seksen puanı bulunuyor. Her iki takımın son beş karşılaşmasına baktığımızda Newcastle son beş karşılaşmasında üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Manchester City ise son beş karşılaşmasında üç galibiyet, iki mağlubiyet aldı. Goller açısından her iki takımın son beş karşılaşmasına baktığımızda Newcastle son beş karşılaşmanın beşini de bir buçuk üste tamamladı.
Manchester City de aynı şekilde son beş karşılaşmanın beşini bir buçuk üste tamamladı. İlk yarı sıfır beş üst, maç geneli bir buçuk üst tercihinin gelmesini beklediğim karşılaşmalardan bir tanesidir. Ayrıca favori deplasmanın gol ve goller bulabileceği bir karşılaşmadır. Maç saatinde her iki takımın eksik ve cezalarına bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarda değerlendirebilirsiniz. Bu arada on saniyemizi ayırıp hemen şu an şimdi kanalımıza abone olun. Diğer arkadaşlarınızla bu şekilde diğer arkadaşlarınızla bilinçli tercihlerde bulunabilmesi için bize ulaşmasını sağlayacaksınız. Ayrıca kanalımızı sosyal medya platformunda paylaşmayı lütfen unutmayalım. Evet, maçlarımızı yorumladık. Elimizden geldiği kadar ideal ve mantıklı seçenekleri oluşturmaya çalıştık. Sizler de bu arada yorumlara güvendiğiniz maçları yazarsanız sevinirim. Ayrıca like'ları ve beğenileri gönderirseniz mutlu olurum. Verdiğim maçları dilerseniz kombin olarak, dilerseniz tekli tekli hepsini ayrı ayrı değerlendirebilirsiniz. Artık nasıl düşünüyorsanız diyelim. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Umarım hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olur. Sonraki bültenlerde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.